Evet arkadaşlar, yine Musti'nin çiftliğinde civcivlerimizin yanındayız. Artık buraya sığmadığı için hayvanları belki biraz sonra videoyu kapattıktan sonra arka taraftaki yerime geçireceğim hayvanlarımı. Ne de olsa hayvanlar sığmadığı için boyu da küçük kalacak bu gidişle. O yüzden dolayı bir de bunlar Brahmalar olduğu için Brahmaların büyük olmasına ben daha çok sevdiğim için o yüzden hayvanları dışarıdaki yerine götüreceğim. Benim eskiden bıldırcınlarım durduğu yere. Tabi burada da IMC maniler falan da sığmıyor. Boyları büyük olduğu için hayvanlar. Bunların ama hangisinin tavuk hangisinin horoz olduğunu bilmiyorum. O yüzden dolayı bilenler yoruma yazabilir kaç tanesi dişi kaç tanesi erkek diye. Tabi bu ufak habeşlerim duracak yine aynı şekil. Onları daha büyüyecek, onlar daha ufak olduğu için onlar daha gitmiyor. O yüzden bunların yeri burası. Tabi Brahma, Dark Brahmalar, Light Brahmalar, IM Cemaniler, bir de ek olarak ispençlerim gidecek. Portakallan şeyler. Bunlar galiba bu ırklar benim için çok güzel işime yarayacak. Hem güzel hayvanlar bakması da zevkli olacak. Dün mesela hindilerimi açmıştım. Hindilerin de videosu gelsin gelmesin isteğe bağlı. İsterseniz hindilerin de videosunu atabilirim. Hindilerin de videosunu atmam isteyenler yorumu düşebilir. Yorumlara bakmaya çalışıyorum. Yine de hayvanlarımız satılık değildir şu anlık. Şu anlık tek elimde bir tane mavi yumurtacı horozum var. Onu verecek gibiyim. Onun dışında bu hayvanlarım dair hepsi duracak. Bakalım daha bunlar irileşecek. Ben bunları kendime anaç olarak alıyorum. Galiba şu erkek olması lazım bana kalırsa. Bu ise dişi gibi. Bilmiyorum, öbür light Brahmalar zaten çok olduğu için onlara fazla bakmıyor. Bir bu cemanilere bakıyorum. Sanki horoz var, bol bol var gibi bunlarda. Tam bilemiyorum şu anlık. Hayvanların büyük olduğu için sığmıyor bu yere. 3-4 tane yine IM Cemani'm var. Onlar da geziniyor. Tabi Dark Brahmalarla Light Brahmalar daha büyük olduğu için daha fazla yer kaplıyor. O yüzden dolayı onları bilmiyorum. Yine Habeşlerim uslu uslu duruyor. Önceden Dark Brahmalar, Light Brahmaları geçirmiştim buraya. Light Brahmalar kapımı açtığı için onları aldım. Öbür kümesime koydum. Ama en azından bunu en son yaptığım kümes bu iyi durumda. Altı da telli olduğu için hemen yaptığı büyük abdestleri hemen aşağı geçtiği için bu güzel oldu.
Yani bu kümesi daha çok beğendim. Bu kümeslerde öyle bir şansım yok. Direktmen aşağı birikiyor. Sürekli temizlemem lazım. Bunun altına bir gazete sersem bu yine iyi durumda olur. Tek gazete sermedim buna. Bir dahakine altını temizlediğim zaman gazetesini de sereceğim bu sefer. O zaman hem iyi durumda olur. Şimdilik ama hepsi iyi durumda hayvanlarımın. Birazdan da ispençlerimi falan her şeyimi götüreceğim. Artık orada bakmaya başlayacağım hayvanlarıma. Galiba bu da yukarı zıplamak için yer arıyor. Bunların hepsi değil de bir tanesi galiba horoz. O da şu galiba. Şuradaki. Bu bana kalırsa horoz gibi. Diğer ikisi tavuk. Yine bende de 2 artı 3 olduğu için, 2 horoz 3 tavuk olduğu için tavuk olması benim için daha iyi. Yine tavuklarım da kılavuzlarına başladı artık. Kılavuz yumurtaları veriyorlar. Yumurta verimini arttırmak için bir öneriniz varsa önerilere açığımdır her zaman. Instagram linkimi koymayı bilmediğim için şu anlık. O yüzden dolayı Instagram'ımı değil de Facebook'tan uğraşabilirsiniz Musti Doğan diye. İzlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın böyle güzel videolar için. İyi günler.